Başla.
Uyuyor.
Kesin.
Alo.
Alo.
Buyur.
Alo.
Buyur.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ben sana ne aşkısı ya? Beni konuşsana ya. Ben kimseyi tanımıyorum ben.
Tanımadın mı beni?
Tanımadım.
Ben ne zamandır senin peşindeyim. Sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu. İstemiyorsun yani. Bir şeyleri
Ben neleri?
e, karşılık vermek istemiyorsun.
Ne?
Tanıyorsun beni. Biliyorsun. Aşkım.
Vallahi ne? Ya aşkından başından boş, boş, boş verin de. Ben işim var, çalışıyorum şu anda.
Ben sana aşığım ya. Çok seviyorum seni.
Ya aşk, bak aşkın başı bak, kaloriferin sesini iyi kulak ver bak.
Ne olur bir kere görüşelim seninle. Ne zaman, nerede istersen görüşelim.
Sonra konuş.
Bu akşam olur mu?
Sonra konuş, sonra tamam sonra konuş.
Nerede mi? Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Buyur.
Aşkım, bir tane.
Ya,
Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
ya vallahi ben kimseyi bilmem, tanımıyorum ben.
Seni çok seviyorum. Onu unutma.
Vallahi kimseyi tanımıyorum. Ben kimseye aşkım hiç bilmiyorum.
Alo. Karşılık vermek istemiyorsun.
Ya ben kimseye karşılık vermek istemiyorum. Ben kimseyle konuşmak istemiyorum.
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Ya görüş her zaman konuş. Öldü, ölüm ömrünün sonuna kadar görüş. Ama ben kimseye aşkımın aşkımın yok bende. Ben kimseyle konuşmam, kimseyle her şey yapmıyorum ben.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim. Yani.
Alo.
Alo.
He, buyur. Merhaba.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ya ya aşk başını, herkes yani tanım sen neyin nesin, kimin nesin? Seni senden de işleyebilirsiniz de yaparsınız işler de. Yanlarında bir ses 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 geliyor ama neyse. Vay kendine işler artık.
Tanımadın mı beni?
He? Buyur.
Tanımadın mı beni?
Tanımadım.
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu. İstemiyorsun yani.
Vallahi ben kimseyi, tan ben, ben kimseyi tanımıyorum ben. Aa, internetten işleyip de beni şeye satarsan, sağa sola satarsan.
Bir şeyleri e, karşılık vermek istemiyorsun.
Bir dakika.